Bakalım bugün tuvalet için malzeme almaya gideceğiz. Ee, malzeme fiyatına göre neyden yapacağımızı karar vereceğiz. Henüz kesin bir netlik yok. Fiyatlara göre tuğladan olabilir. Başka bir yapılardan olabilir. Bütçeye göre karar vereceğiz. Tamamen doğaçlama bir şekilde başlayacağız bakalım bugün. Allah'ın izniyle. İşte iki hafta önce yaptığımız oluğun faydasını göstereceğim. Maşallah ağzına kadar dolu. Depomuz doldu. Bunu biraz kenara çekmemiz lazım. Boşaltacağız. Yeteri kadar bidon bulursak ona göre kenara çekmeyi düşünüyoruz. Akümüzü alalım. Pompamızı aldık. Şimdi oluğun faydası demiştik. Tankerimiz doldu. Yağmurlar bayağı yağdı. Şimdi önümüzdeki dört beş gün tekrar yağmur veriyor. Ve bu suyu boşaltmamız lazım bidonlara. Çünkü boşu boşuna taşacak. Ziyan olmasın. Suyumuzu stoklayalım. Evet. Şuraya iyi bir hortum almak lazım.
Ben neyi takıyordum ya? Bu muydu? Şuydu, evet. Bismillah. Dalışa geçiyoruz. Suyumuzu dolduralım. Önce seni mi doldursak, bidonları mı doldursak bilemedim. Bunlar sulama suyu. Yazın çok işimize yarayacak. Oluğu biraz geç yaptık ama yine de faydalandık kısa sürede. Şöyle dursun.
Bunu da çeşme olarak yapmıştık. Şöyle düzgün aksın diye. Hatta ucuna hortum da takabilmiştik. Kısa süreli çözüm. Yapacak bir şey yok. Şunu alalım. Bunu da doldurdum zaten. Başka dolduracak bir şeyimiz kalmıyor. dört, beş, on bidon. Büyük küçük. on bidon doldurduk. Başka da aktarabileceğimiz bir yer yok. Bunlar dolu. Orada dolular var. İşte boşalan su bu kadar. Şu depodan alabilseydik bir iki tane daha güzel sistem yapılırdı buraya da. Aktarmalı. Tuvaletimizi yapmaya başladık. Çekim yapamadım. Şarj sıkıntısı vardı. Şöyle bir iskelet yaptık ağaçlardan. Kes, daha önce kesilmiş olan ağaçlardan.
Taşımızı koyacağız. Çimento aldık, kum aldık. Şöyle bir sac aldık, beyaz boyalı. dokuz adet, iki metreye seksen santim. dokuz adeti iki bin iki yüz elli lira tuttu. Çimento yüz yirmi beş T L. iki adet çimento aldık. Şunlar da çimento, normalde patladılar taşırken. O yüzden çuvala koyduk. Tanesi yüz yirmi beş lira çimentonun. Sonra e, çuvallarla kum aldık. beş çuval. Toplam dört yüz elli T L. Çimento ve kum dört yüz elli T L tuttu. Saç iki bin iki yüz elli T L. Ee, vidamız vardı zaten. Ağaçtan yapıyoruz. Ağacın etrafını sacla kapatacağız. İşimizi görecek kadar bir tuvalet olacak diye düşünüyoruz. Tuvalet taşımız vardı. Bakın sonucu size gösteririz. Tuvaletin şu anki son durumu. Betonu atılmadı henüz. Yine bayağı yol kat ettik. Gece yaptık bunu. Sadece yetmedi. üç adet üç adet sac alacağız. Gördüğünüz gibi burası yarım kaldı. Hesaplar her zaman gibi tutmuyor. Gayet iş görür durumda.
Evet. Dereden geldik. Şimdi bitirdiğimiz tuvaleti göstereyim size. Ceyhun yaptı. Tabii ben de yardımcı oldum. Ceyhun ustanın önderliğinde yaptık işte bir şeyler. Şimdi kapının üst tarafı kesilecek. Şu kısım. Şöyle idarelik bunu koyduk. Kapı tam açılmıyor çünkü dediğim gibi orası kesilmesi lazım. Bu da attığımız beton. Şimdi tam ortada oldu. Onu tam hesaplamadık ilk kalıpları çakarken, yani bir sene önce. Şu an şu şekilde bir tuvaletimiz oldu. Betonumuz. Allah'a şükür bitirdik bugün. Buraya e, toplam dört bin lira harcadım. dört bin liraya yakın. on iki tane saç gitti. İlk başta dokuz adet almıştık. Yetmedi. Hesap hatası her zaman oluyor. Ee,